Merhabalar, DERSVERIYOR sayfamıza hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Denklemlerden 2 adet genel tekrar videosu çekmiştik. Bugün sizlerle beraber 3. denklemler genel tekrar videomuzu çekeceğiz. Çok fazla vakit almadan birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdaki cetvelde bir çubuğun uzunluğu ölçüldüğünde çubuk 2.7 santim gelmiştir. Esra bu 2.7 değerinde 2'nin ve 7'nin karelerini toplayınca 2'nin karesi ve 7'nin karesinden 53 elde etmiştir. Esra'nın şimdi yaptığı şöyle bir durum var. Esra diyor ki ben diyor bir cetvel aldım. Cetveli aldıktan sonra bunların ölçülerini aldım. Ölçülerini aldıktan sonra karelerini topladım ve 53'ü buldum. Buraya kadar tamamız. Şimdi sorunun geri kalan kısmı. Burası neydi arkadaşlar? Burası sorunun bize verdiği bilgiydi. Şurayı hallettik. Devamında ise şunu söylüyor. Diyor ki Esra diyor başka bir cetvel aldığında önce ikinci çubuğun uzunluğunu ölçmüş. Sonra da bulduğu değerde virgülün solundaki ve sağındaki tam sayının karelerini toplayıp 289 elde etmiştir. Ben Esra'nın aldığı değerleri şöyle düşünüyorum. A virgül B gibi bir değer olsun. Bu A virgül B gibi değerin şöyle bir özelliği var. Birincinin yani soldakinin karesiyle sağdakinin karesini kaç bulmuş? 289 bulmuş. Tamam. Sonra devam ediyor. Diyor ki virgülün solundaki ve sağındakileri topladıktan sonra 1 santim daha kısa olan üçüncü bir çubuğa da aynı işlemi yapmış. Burası da hocam A eksi 1'e B gibi bir ölçü gelmiş olabilir. Bunların da şöyle bir durumu varmış. A eksi 1'in karesi ve B'nin karesini topladığımızda da ne yapmışız? 260'ı elde etmişiz. Buraya kadar problem yok. Bizden istediği şey şu. Şu ifadeyi açalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi artı B'nin karesi eşittir 260'ı bulalım. Biz zaten A kare ve B kareyi bulmuştuk. Yukarıda bize vermişti. Eksi 2A artı 1 eşittir 260. Düzenlersek bakınız A kare artı B kare kaçtır? 289'dur. Bunu ne yapacağım? Denklemde yerine yazacağım. Yazdım hocam. 289 eksi 2A artı 1 eşittir 260'ı bulduk. 290'ı karşıya gönderdik falanlar filanlar derken 2A'yı kaç buldunuz arkadaşlar? 30 buldunuz. Tamam. 2A'nın 30 olması demek aslında A'nın kaç olması demek? A'nın hocam 15 olması demek. Şimdi diyor ki ikinci çubuğun uzunluğu hangi ardışık iki sayı arasındadır? Arkadaşlar biz A'yı 15 bulduğumuza göre demek ki bu adam 14, 15, 16 gibi bir şey olacak. Adana'ya baktığınızda 12 ile 13 bizim işimizi görmüyor. Bursa'ya baktığınızda 13, 14 görmüyor. Ceyhan işimizi görüyor ama diğer iki şıkkı deneyeceğiz. 15, 16, 16, 17. Bizim çubuğumuzun uzunluğu şöyle bir şeymiş. Madem A 15 çıktığına göre bu bir fazla hali. 1 eksiği 14, bir fazlası 15. Demek ki çubuğumuz 14 ile 15 arasındadır diyor birinci sorumuz.